Boncuk. Boncuk. Kızım iyileşmiş vallahi. Kızım iyileşmiş. Çorap. Gel babacığım. Gel yanıma, gel gel. Gel bakayım. Kız ben seni yerim kız. Kız Boncuk ben seni yerim. Kız Boncuk ben seni yerim kız. Akıllı kızım. Akıllı kızım. Akıllı çorabım benim. Gel. Gel seveyim seni, gel seveyim seni, gel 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 gel. Gel seveyim seni. Babacım benim. Güzel çorap, akıllı çorap, fikirli çorap, zeki çorap. Ya. Gelin bakayım. Gelin sohbet edelim biraz, gelin. Hı? Televizyonu da açalım. Neredeymiş benim kızım? Oradaymış çorap. Kızımı buradan gördüm. Boncuk da burada. Sandalyenin altında. Değil mi kızım? <laughs> Akıllı kızım. Bakalım. Bizimkilerin eski bölümünü açalım. Evet. 215. TRT bölümleri. Gelsene kızım. Gel seveyim seni biraz, gel. <laughs> Boncuk.
Kız Boncuk. Kız sen ne yapıyorsun kız? Ha? Kız sen ne yapıyorsun kız? Yaramaz. Sen iyileştin mi çok şükür. İyileştin mi sen kızım? Sen iyileştin mi babacığım? Sen iyileştin mi? Sen iyileştin mi? Tabii benim kızım akıllı, benim kızım akıllı. İyileşmiş. Tabii çok şükür. Kızım iyileşmiş. Çorap. Gördün mü bak kardeşin iyileşti maşallah. Tabii çok üzüldüm ben. Tabii ya ben kızıma bir şey olacak diye ne kadar üzüldüm ben, ne kadar korktum ben. Bundan sonra dışarı çıkıp 10 dakika sonra geri geleceksin. Tamam. Tamam mı kızım? Akıllı benim kızım. Bir de kuyruğuyla beni onaylar.